Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. BIEN Yapı ürünlerinden başlıyorum hemen. E, haftalık periyoda açıyorum. Geçtiğimiz hafta en yüksek gördüğü değer otuz yedi altmış sekiz, en düşük ise otuz iki altmış ikiymiş. Hemen günlük periyoda tekrardan dönüyorum. E, indikatörlere bakalım önce. R S I otuz beş bölgesinde, stokastik sat durumunda, M A C D e, sat durumunda, sıfırın altında seyrediyor. Haftalık periyotta da e, yine M A C D al durumunu koruyor. Sıfırın üzerine atabilmiş kendini. E, güzel bir yeşil mumla. E, hacimli bir yükseliş olmuş bu arada. R S I altmış dört, stokastik yine al durumunda. Aylık periyoda geçiyorum. Stokastik al durumunda, aylıkta M A C D daha henüz çıkmamış. Ee, indikatörler pozitif bölgede olduğunu gösteriyor BIEN Yapı ürünlerinde. otuz dokuz elli kırk bir yetmiş bizim direnç bölgemiz. otuz dokuz elli kırk bir yetmiş direnç bölgemiz. kırk bir yetmiş çok güçlü bir bölge. Ee, yani güçlü bir direnç bölgesi. kırk bir yetmiş üzerine atabilirse kırk yedi seksen başka bir Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkacaktır. Aynı zamanda Bollinger üst bandının da üstünde kapanış gelmiş. E, bu olumlu bir durum. Şöyle indikatörümüzü açalım. Haftalıkta da yine e, Bollinger üst bandının üzerinde bir kapanış gelmiş. Günlükte de yine aynı şekilde Bollinger üst bandının üzerinde kapanış gelmiş. E, hala daha biraz e, yani biraz daha yükselişi görünüyor yukarılarda. otuz dokuz elli kırk bir yetmiş bizim sıralı direnç bölgelerimiz. Özellikle kırk bir yetmiş e, çok güçlü bir bölge, direnç bölgemiz. kırk bir yetmişin üzerine atarsa kırk yedi seksen bizim e, bir diğer Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkan rakamımız. otuz dört seksen ve otuz üç doksan ise aşağıda destek bölgelerimiz. otuz dört seksen ve otuz üç doksan aşağıda destek bölgelerimiz diyebiliriz. Sıradaki hissemiz Tatgıda. Şöyle Tatgıda'nın hemen haftalık periyodundan başlıyorum. Geçtiğimiz hafta en yüksek gördüğü değer on iki on dokuz, en düşük on bir otuz beşmiş. Hemen günlük periyodu açıp indikatörlerden devam edeceğim. R S I kırk beş bölgesinde, stokastik al durumunda, M A C D e, şu an için sat durumunda fakat sıfır noktasına çok yakın bir e, yerde. Yani sıfırın üzerine atıp e, ve al verirse güzel yükselişler yapabilir. E, birazdan rakamları tekrardan vereceğim zaten, destek direnç bölgelerini. E, haftalıkta da M A C D e, al durumunda, sıfır noktasına yine yakın, sıfırın üzerine atarsa yine haftalıkta da güzel işler e, çıkabilir diyor.
E, aylık periyotta da M A C D dipte, e, satta, fakat yine bu da e, sıfır bölgesine yakın yerlerde seyrediyor. on iki elli ve on üç altmış e, direnç bölgelerimiz Tat Gıda'da. on iki elli ve on üç altmış bizim e, direnç bölgelerimiz. E, on iki elli buraya kadar hızlı bir şekilde ivmelenebilir. Yani on iki elliye kadar hızlı bir şekilde ivmelenebilir. E, fakat on iki elli güçlü bir direnç bölgesi. Burası aşılırsa indikatörlerde e, sıfır bölgesinin üzerine atıp alı dönecektir. on üç altmış üzerinde ise orta vade e, hedef bölgeleri var. Yani on üç altmış üzerine atarsa orta vade hedeflerimizde bulunuyor. on yedi kırklara kadar e, gidebilir diyor. E, fakat on üç altmış üzerinde haftalık kapanış yaptığı zaman tekrardan zaten biz Tat Gıda'ya bakıyor olacağız, inceliyor olacağız. E, on bir on beş, e, on, düzeltiyorum. on bir sıfır beş ise aşağıda bizim Tat Gıda'da e, destek bölgemiz on bir sıfır beş. Tekrar ediyorum, on iki elli ve on üç altmış bizim sıralı direnç bölgelerimiz. on iki elli e, güçlü direnç bölgesi. Burası aşılırsa zaten indikatörler al, ala dönecektir diyebilirim. E, yani aynı şekilde de aynı zamanda da on iki elliye kadar da e, yani bu noktalardan hızlı şekilde on iki ellilere e, bir ivmelenme, hızlı bir yukarı yönlü hareket gelebilir. Fakat dediğim gibi on iki elli bizim güçlü bir direnç bölgemiz. Ee, biz on üç altmış üzerinde e, haftalık kapanış arayalım. on üç altmış e, üzerindeki haftalık kapanışlarda orta vadede on yedi kırklara bizi e, yani Tat Gıda'yı taşıyacaktır. on üç altmış üzerindeki haftalık kapanışlar zaten e, geldiğinde biz tekrardan Tat Gıda'yı inceliyor olacağız. Sıradaki hissemiz Turkcell. Hemen haftalık periyodu açıyorum. Geçtiğimiz hafta en yüksek gördüğü değer doksan iki yetmiş, en düşük ise seksen dört doksanmış. Günlük periyoda geri dönüyorum. Ee, indikat-, indikatörlere bakalım. R S I otuz sekiz aşırı satım bölgesine gelmek üzere. Stokastik al durumunda, M A C D dipte sat durumunda. Haftalık periyoda bakalım. Yine M A C D sat durumunda haftalıkta, R S I kırk beş bölgesinde, stokastik yine e, sat durumunda, E M A bölgesinin de altında seyrediyor. E, E M A bölgesinin üzerine attığında e, bütün şirketlerin E M A bölgesine ben mutlaka bakarım. E M A bölgesinin üzerine attığında kısa vadeli yükselişler devam edecek diye e, okuyabiliyorum. E, ve zaten e, yani yüzde seksen yüzde doksan oranında da bu şekilde oluyor. Yani E M A bölgesinin üzerine atarsa kısa yön, e, kısa vadede yükseliş var ve devam edecektir diyor. E, E M A bölgesinin altına e, sarkmalarda ise ve kapanışlarda ise e, düşüş devam ediyor ve devam edebilir e, diye okuyabiliyor. E, yani trend başlangıcı ve trend e, bitimi diye okunabiliyor, yorumlanabiliyor kısa vade için. Kısa vadeli konuşuyorum. E, yani günlük, haftalık ve aylıkta da zaten bu değişiyor E M A bölgelerindeki e, rakamlar.
Şimdi e, şöyle bir haftalıkta mıydık? Evet. doksan yedi yirmi, doksan yedi yirmi ve yüz e, bölgesi bizim güzel iki direnç bölgemiz. doksan yedi yirmi ve yüz T L bölgesi. Ee, özellikle doksan yedi yirmi güçlü direnç bölgemiz. E, fakat yüz T L aşılırsa yüz yirmi T L'ye kadar da gidebilir diyor Turkcell için. E, tekrar ediyorum. doksan yedi yirmi güçlü direnç rakamımız. yüz T L üzerinde ise aşılırsa, yani yüz T L e, aşılırsa yüz yirmiye kadar da hareket sağlayabilir diyor bize. Haftalık grafikte tepki hareketinde diyor hala daha. Yani, e, yani E M A bölgesinin üzerine atmamış zaten. Haftalık grafikte tepki hareketinde diyor bize. yüz üzerinde fiyatlamalar arıyor olacağız. Bunu da söyleyelim. seksen dokuz yirmi en yakın destek bölgemiz. Altında ise seksen iki elli karşımıza çıkacak olan bir diğer destek bölgemiz diyebiliriz. seksen dokuz yirmi ve seksen iki elli bizim destek bölgelerimiz Turkcell için. Sıradaki hissemiz Tarkim Bitki Koruma. E, Tarkim geçtiğimiz hafta en yüksek üç yüz altmış beşi görmüş, en düşük ise üç yüz yirmiyi görmüş. Hemen günlük periyodu açıyorum. R S I bakalım indik-, indikatörlere. R S I elli beş stokastik al durumunda, M A C D e, sıfır bölgesinden bayağı uzakta fakat al durumunda. E M A bölgesinde üzerine atabilmiş. Bollinger orta bandının da üstünde seyrediyor günlük periyotta. Haftalık periyodumuza geçiyorum. Yine E M A bölgemizin üzerine atmış. Bollinger orta bandına doğru bir gözünü dikmiş. Oraya doğru bir hareket yapabilir diyor. Şöyle tekrardan günlüğü açıyorum. Şey, düzeltiyorum. Haftalığa geliyorum tekrardan. Şimdi üç yüz elli altı nokta yetmiş üzeri e, ve altı diye okuyabiliriz. Yani üç yüz elli altı yetmişin üzerinde e, üç yüz doksan beş ve dört yüz yetmiş altı nokta otuz hedef bölgelerimiz olacaktır Tarkim'de. E, üç yüz doksan beş aynı zamanda bizim güçlü direnç noktamız. üç yüz doksan beş e, yukarı yönlü kırılımlarında ise dört yüz yetmiş altı nokta otuz hedef bölgesi olacaktır. üç yüz elli altı nokta yetmişin altında ise, yani üç yüz elli altı nokta yetmişin altına sarkmalarda ise üç yüz on ve iki yüz otuz yedi destek bölgeleri karşımıza çıkacaktır. Yani üç yüz elli altı nokta yetmiş şu an için Tarkim'de, e, bizim önemli bölgemiz. Üzerinde üç yüz doksan beş ve dört yüz yetmiş altı nokta otuz, üç yüz elli altı nokta yetmişin altında ise üç yüz on ve iki yüz otuz yedi destek bölgeleri bizim karşımıza çıkacak rakamlar, e, rakamlarımız diyebiliriz. E, indikatörler e, dediğimiz gibi sıfır bölgesinden bayağı uzakta. E, yani e, böyle durumlarda böyle tepki hareketi diye e, okuyabiliriz. Yani yorumlayabiliriz. E, zaten Bollinger orta bandının da e, Geçtiği noktalar, geçtiği rakamlar e, üç yüz doksan beş, evet üç yüz doksan beş bölgesi diye e, söylüyor. Yani üç yüz doksan beş önemli, e, güzel bir direnç bölgemiz. Fakat üç yüz doksan beşin üzerinde dört yüz yetmiş altı nokta otuz bölgesine de zaten gidebilir diyor. Ama biz her zaman e, alt bölgelerin önlemini alıyoruz. E, yani bizi takip edenler her zaman aşağıların önlemini alsın diye anlatıyoruz. E, öyle de yapıyorlar diye e, ümit ediyorum. Aşağıda üç yüz on ve iki yüz otuz yedi bölgesinin önlemini alalım. üç yüz elli altı nokta yetmişin aşağı yönlü kırılımında. Sıradaki hissemiz Sasa. Ee, Sasa'nın indikatörleri al sinyali vermek üzere iyiye işaret. Yani bu e, kısa orta vadede iyice güzelleşiyor diyebiliriz. E, şöyle bir haftalığımıza geçelim. Haftalıkta geçtiğimiz haftanın durumuna bakalım. En yüksek gördüğü değer e, geçtiğimiz hafta üç doksan dokuz, en düşük üç otuz sekizmiş. E, günlüğe geçiyorum. dört on bir en yakın direnç bölgemiz Sasa'da. dört on bir en yakın direnç bölgemiz. dört on bir yukarı yönlü kırılımında dört kırk yedi en önemli direnç bölgemiz yine. En yakın direncimiz dört on bir, en önemli direncimiz dört kırk yedi. dört kırk yedi üzerindeki haftalık kapanış aynı zamanda dört kırk yedi aylıktan gelen direnç bölgemiz. Yani haftalık ve aylıktan gelen direnç bölgemiz. dört kırk yedi e, üzerindeki haftalık kapanışlar bizi orta vadede beş yirmiye taşıyacaktır Sasa Polyester'de. Şöyle bir bakalım bir daha haftalık periyoda indikatörleri inceleyelim. R S I elli, stokastik alda, M A C D sıfır bölgesinin altında seyrediyor fakat alda sıfırın üzerinde e, yukarı yönlü kırılımlarda zaten sağlıklı yükselişler yapacaktır. üç altmış üç ve üç bölgesi de bizim destek bölgelerimiz Sasa'da. Sıradaki hissemiz Mobiltel İletişim. Geçtiğimiz hafta dört doksan üç en yüksek gördüğü değer, en düşük ise üç elli yediymiş. beş T L gibi çok güçlü bir e, rakamımız var, direncimiz var. beş üzerinde haftalık kapanış gerekiyor. beş T L üzerinde haftalık kapanış gerekiyor. E, tutunursa haftalık ve aylıktan gelen direnç noktası olan altı nokta sıfır yedi bölgesine doğru atmak isteyecektir kendini. E, yani güzel de prim verecektir zaten. altı sıfır yedi bölgesine giderse. dört on sekiz ve üç seksen dört de bizim destek bölgelerimiz. Özellikle ve özellikle beş T L'yi takip edelim diyorum. beş çok önemli bir direnç noktası. Haftalık ve aylıktan gelen, e, direnç noktasına da gidebilmesi için beş T L'yi yukarı yönlü kırıp haftalık kapanış alması gerekiyor. altı sıfır yedi ve daha yukarılara gidebilmesi için beş lirayı takip edelim. İndikatörler pozitif bölgeye geçmek üzere. Bunu da söylemekte fayda var. E, haftalık e, R S I altmış bir e, durumunda. Stokastik al durumunda. E, M A C D'de al vermiş fakat sıfırın altında, sıfırın üzerine e, geçtiği anda da zaten güzel ve sağlıklı, güzel e, yani sağlam yükselişler yapabileceğine inanıyorum Mobiltel için. beş T L'yi takip edelim diyorum. Aşağıda da dört on sekiz ve üç seksen dört destek bölgelerimiz. E, aşağı yönlü hareketlerde de buraların önlemini almakta fayda var. dört on sekiz ve üç seksen dört. Sıradaki hissemiz Kiler Holding. Hemen haftalık periyoda geçiyorum. Geçtiğimiz hafta Kiler Holding en yüksek yirmi dokuz elli dördü görmüş, en düşük ise yirmi üç yirmiyi görmüş. E, bu hafta iyi takip edilmesi gereken şirketlerden bir tanesi. yirmi dokuz üzerinde haftalık kapanış arayacağız. E, yirmi dokuz üzerinde haftalık kapanış geldiği takdirde otuz iki elli ve otuz yedi seksene taşımak isteyecektir kendini. otuz yedi seksen e, bölgesine geldiğinde tekrardan zaten Kiler Holding'e bakıyor olacağız. E, yirmi dokuz çok çok önemli e, bir rakam. Burayı önemsiyorum. Bu haftada zaten takip edilmesi gereken bir e, şirket. yirmi sekiz kırk ve yirmi bir doksanda e, bizim Kiler Holding'de destek bölgelerimiz, sıralı destek bölgelerimiz yirmi sekiz kırk ve yirmi bir doksan bölgesi. Haftalığa geçiyorum hemen. Haftalıkta R S I e, elli, stokastik al durumunda. M A C D'de sıfırın altında seyrediyor. E, sat durumunda. E, fakat e, bir yükseliş Bollinger bandının üstüne atarsa bir yükseliş e, beklerim. otuz iki elli ve otuz yedi seksen bölgesine kadar. Dediğimiz gibi otuz yedi seksen bölgesine geldiğinde tekrardan Kiler Holding'i inceliyor e, oluruz. Sıradaki hissemiz Ekos Teknoloji. Geçtiğimiz hafta en yüksek yirmi iki kırk sekiz, en düşük ise on yedi seksen beşi görmüş. yirmi iki elli en önemli direnç bölgemiz. Ee, yani bir tepki hareketinde e, diyebilirim Ekos Teknoloji için. E, günlük indikatörler al vermiş. Şöyle bir günlüğü açalım. R S I elli üç bölgesinde günlükte stokastik alda, M A C D alda. Ee, dediğimiz gibi günlük indika-, indikatörler al vermiş durumda fakat güvenli bölge için e, yirmi beş otuz üzerinde haftalık kapanış arayacağız. Biraz daha zamanı var gibi duruyor zaten sağlıklı yükselişler için. E, fakat yirmi iki elli en önemli direncimiz. yirmi iki elli en önemli direncimiz. Fakat güvenli bölgeye geçebilmesi için ve daha sağlıklı yükselişler yapabilmesi için yirmi beş otuz üzerindeki haftalık kapanışlar bize lazım Ekos Teknoloji için. Ee, yirmi iki elli yukarı yönlü kırılımında yirmi beş otuz başka bir Fibonacci direncimiz var. yirmi beş otuzun aynı zamanda üstünde haftalık kapanış gerekiyor sağlıklı yükselişler için ve güvenli bölge için. Aşağıda ise on yedi yirmi dört bizim, e, ilk destek bölgemiz. on yedi yirmi dört aşağı yönlü kırılımında ise on dört sıfır dört gibi, e, başka bir Fibonacci desteğiyle karşılaşacaktır diyebiliriz.
altı Nisan Pazar günü çekmiş olduğum e, videoda otuz beş tane hisseye analizi yapmıştım. Bunlardan yedi tanesinde e, rakamlarında güncelleme yaptım. E, geriye kalan hisselerin destek ve direnç bölgeleri rakamları hala daha aynıdır. E, herhangi bir şekilde e, güncelleme yapılmadı. Hala daha aynı değerleri koruyor, rakamlarını koruyor destek direnç bölgeleri olarak. E, dilerseniz, izlemek isterseniz, bakmak isterseniz tekrardan altı Nisan Pazar günü çekmiş olduğum videolara bakabilirsiniz.